Bugün Bloomberg'e konuşan bir askeri yetkiliye göre Türkiye, Şam yönetimine destek amacıyla insansız hava araçları, füzeler ve hava savunma sistemleri de dahil olmak üzere askeri ekipman göndermeyi planlıyor. Ankara, SDG'nin kontrolündeki bölgelere odaklanarak sınır ötesi hareket alanını 5 kilometreden 30 kilometreye genişletmeyi hedefliyor. Ve ayrıca silahların büyük kısmı Kuzey Suriye'ye konuşlandırılacak, İsrail ile Güneybatı'da gerginliğe yol açmaktan kaçınılacak çıkışında bulunuluyor. Şimdi Bloomberg'ün bu haberine ilişkin resmi bir açıklama yok. Ancak bugün Milli Savunma Bakanlığı Savunma ve Güvenlik Genel Müdürü Korgeneral İlkay Altındağ beraberindeki heyetle Şam'a giderek Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra ile görüştü ve bu görüşme resmi olarak da Milli Savunma Bakanlığı tarafından bugün duyuruldu. Ve öte taraftan bugün Mazlum Abdi'nin yapmış olduğu açıklamalar konuşuluyor. Şimdi Mazlum Abdi, Şam yönetimiyle yapılan görüşmelerin bir dönüm noktasına ulaştığını, iki tarafın SDG'nin Suriye ordusuna katılımı için uygun bir mekanizma üzerinde anlaşmaya vardığını ve sürecin yakında uygulamaya geçeceğini duyurmak istiyorum diyor. Ve Mazlum Abdi sözlerinin devamında da on binlerce asker ve binlerce iç güvenlik gücünden bahsediyoruz. Bu güçler diğer küçük gruplar gibi Suriye ordusuna bireysel olarak katılamazlar. Aksine Savunma Bakanlığı kurallarına göre oluşturulmuş büyük askeri oluşumlar olarak katılacaklar çıkışında bulundu. Şimdi Mazlum Abdi The Associated Press'e konuşmuş ve Savunma Bakanı ve diğer askeri yetkililerle birlikte uygun mekanizmaları belirlemek üzere bir komite kurulduğunu da ve ayrıca SDG üyeleri ve komutanlarının Suriye ordusuna katılmaları durumunda Savunma Bakanlığı ve Ordu Komutanlığı bünyesinde iyi görevler almasını beklediklerini de söylüyor. Yani bu katılımlar SDG Suriye ordusuna katıldıktan sonra SDG'li komutanların biz Suriye ordusunda, yani Suriye Savunma Bakanlığı'na bağlı bir şekilde iyi görevlere gelmesini de ayrıca bekliyoruz diyor. Ve SDG komutanı deneyimleri ve uzun hizmetleri sayesinde Suriye ordusu içinde saygın bir yer edinecekler diyerek bu deneyimin orduyu güçlendirmeye yardımcı olacağını vurgulayarak Rojava'daki asayiş güçlerinin de Suriye'nin güvenlik güçleriyle birleşeceğini ifade ediyor.
Ve Abdi, Suriye'nin kıyı bölgesinde Mart ayında ve güneydeki Süveyda vilayetinde Temmuz ayında hükümet yanlısı silahlı kişilerce işlenen mezhepsel cinayetlerin Rojava'da korku yarattığını belirtiyor ve bu durumun anlaşmanın uygulanması konusunda çekincelere neden olduğunu dile getirerek bu 10 Mart anlaşmasının uygulanmasını geciktiren nedenlerden biriydi. Ancak Mart anlaşmasında ilerleme kaydedilir ve hükümler pratik olarak uygulanırsa bu tür olayların tekrarlanmasını engelleyebileceğimize inanıyoruz diyor. Ve Abdi, SDG'nin hedefinin ülke içinde birlik temelinde ademi merkeziyetçi bir yönetim olduğunu belirterek biz birleşik bir Suriye içinde yetkilerin merkez ile eyaletler arasında paylaşılmasını savunuyoruz. Bu ayrışma değil, adaletli bir yönetim modelidir ve anlaşmaya göre Kuzey ve Doğu Suriye'deki tüm sivil, ekonomik ve askeri kurumlar Şam merkezi yapıya entegre edilecek diyor. Ve Mazlum Abdi son olarak inanıyorum ki biz Suriyeliler anlaşırsak şu anda olduğu gibi diyor, Türkiye'nin Suriye içine karışmak için hiçbir bahanesi kalmayacak diyor. Ve SDG'nin Suriye ordusuna katılımı konusunda Türk tutumunda bir miktar esneklik de fark ettik diyor ve açıklamalarının devamında bu şu anki süreçten yani mutlu olduklarını, sürecin doğru gittiğini ifade ediyor Mazlum Abdi. Tabii açıklamalarında elbette ki yani dikkat çeken detaylar var. Özellikle entegrasyon sürecinde işte sürecin doğru bir şekilde ilerlediği ama ademi merkeziyetçilik taleplerinden vazgeçmedikleri ve bu talebe karşılık şu anda hala Şam yönetiminin işte mesafeli durduğunu ama ilerleyen dönemlerde hani bundan bazı konularda taviz vereceklerini düşünüyoruz diyor Mazlum Abdi. Tabii bu açıklamalar elbette ki çok konuşuldu bugün ki hala da konuşulmaya devam edecek. Şimdi Beşar Esad devrildiğinden bu yana 10 Mart anlaşmasıyla beraber Şam yönetimi ve SDG yapmış olduğu açıklamalarla sürekli birbirini suçluyordu. En pozitif, en olumlu işte havada bile taraflar birbirlerini suçlamaktan geri adım atmıyordu. Ancak 7 Ekim'de Mazlum Abdi ve Ahmet Şara'nın Şam'da görüşmesinin ardından hem SDG cephesi hem de Şam cephesi sürecin olumlu ve pozitif ilerlediğini söylüyor. Tabii bu sürecin nasıl bir sonuca çıkacağını bunu da bize zaman gösterecek.
Tabii öte taraftan Şam ordusu Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallesinde mevzi güçlendirme ve toprak barikatlar inşasına devam ediyor ve bu da SDG'nin tepkisine yol açıyor. Özellikle Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahallesinde bulunan belediyeler hani meclisinin silahlı güçleri bu durumun hala halk içerisinde endişe yarattığını söylüyor. Şimdi her ne kadar ateşkes kararı çıksa da Mazlum Abdi'nin açıklamaları bu yönde de olsa, Şam yönetimi de benzer pozitif açıklamalar yapsa da ortadaki aslında askeri gerilimler her ne kadar son birkaç gündür çatışmaya dönüşmese de aynı gerginlikte devam ediyor. Şimdi uluslararası koalisyon da askeri devriyelerini hızlandırdı ve aslında Deir ez-Zor'da hiç atmadıkları, yani girmedikleri noktalarda uluslararası koalisyon güçleri devriyeler gerçekleştiriyor. Son olarak akşam saatlerine doğru şimdi uluslararası koalisyon güçlerine ait bir askeri konvoy askeri helikopterler eşliğinde Deir ez-Zor'un doğusundaki Şahil kasabasına girerek saatler süren bir devriye gerçekleştirdi. Bazı ajanslar bir operasyon gerçekleştiriliyor dedi, ancak bir operasyon gerçekleştiğine dair bölgeden herhangi bir bilgi veya yani benzer bir görüntü akışı da gelmedi. Ayrıca Suriye İçişleri Bakanlığı Devrik Beşar Esad'ın kuzeni Numeyr Esad'ın iç güvenlik güçleri tarafından Lazkiye iline bağlı Kırdaha ilçesinde düzenlenen operasyonla gözaltına aldıklarını açıkladı. Tabii suçu ve diğer konuları elbette ki hiç söylemiyorum. Şimdi Kremlin'den de, yani Rusya'dan da Esad'ın iadesine dair nihayet resmi bir açıklama geldi. Şimdi Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Beşar Esad'ın Suriye'ye iade edilip edilmeyeceğine dair soruya Esad konusunda bildireceğim bir şey yok yanıtını verdi. Hatırlarsanız Rusya Dışişleri Bakanlığı da yine dün yapmış olduğu açıklamada gündeme geldi mi gelmedi mi sorusuna yorum yok demişti. Bugün de Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov biz yani bu konuda herhangi bir açıklama yapmayacağım diyor. Ancak şunu söyleyeyim. Yani Rus milletvekilleri ve parlamenterleri ve yani Kremlin'deki yetkililer basına bireysel olarak yapmış oldukları açıklamalarda bu mümkün değil diyor. Yani Esad'ı iade etmeyeceğiz demeye getiriyor. İsrail de yönünü Lübnan'a çevirdi ve dün 20'den fazla hava saldırısı düzenledi Lübnan'a İsrail ordusu. Şimdi 5 bölgeye toplamda 20'den fazla saatler süren bir hava saldırısı düzenlediğini açıkladı İsrail ordusu ve düzenledikleri noktalar bir çimento fabrikası, bir belde, Ve sivillerin yerleşim alanlarına yakın işte dağ tepe noktaları. Tabi İsrail ordusu bizim bombaladığımız noktalar Hizbullah'a ait cephanelikler, işte evler, saklandıkları yerler diyor. Tabi Lübnan, yani Lübnan Sağlık Bakanlığı ve Lübnanlı yetkililer de yapmış oldukları açıklamalarda İsrail'in bu saldırılarında siviller zarar görüyor diyor ve şu ana kadar resmi bir açıklama yok ama çeşitli Lübnan'dan bildiren kaynakların, yani haber ajanslarının ve televizyonların haberlerine göre onlarca yaralı var deniliyor. Tabi bu kesin değil. Lübnan Sağlık Bakanlığı'nın yapacak olan açıklamasına, yani gelecek olan Lübnan Sağlık Bakanlığı'ndan gelecek olan açıklamaya bakacağız. Ve Trump dün sürpriz bir açıklama yaptı. Şimdi şu anda Başkan Putin ile görüşüyorum dedi Donald Trump ilk olarak kendi sosyal medya hesabından ve görüşme devam ediyor. Uzun bir görüşme ve görüşmenin içeriğini Başkan Putin'in de yapacağı gibi sonunda aktaracağım dedi ve ardından Oval Office'te basın mensuplarının sorularını yanıtladı Trump ve Başkan Putin ve ben ardından Macaristan'ın Budapeşte kentinde üzerinde mutabık kalınacak bir yerde buluşarak Rusya ile Ukrayna arasındaki bu şanssız savaşı sona erdirip erdirmeyeceğimizi ele alacağız dedi. Yani Putin ve Donald Trump Budapeşte'de ikinci kez görüşecek. İlk görüşmede bilindiği üzere Donald Trump savaşı bitirememişti. Putin bunu sürdürmek istiyor ifadelerini kullanmıştı. Şimdi ikinci bir görüşmeyle Ukrayna savaşını da bitirmek istiyorum diyor Donald Trump. İran'ın lideri Hamaney de, dini lideri Ali Hamaney de. Şimdi İran Devlet Televizyonu'nun haberine göre İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Genel Sekreteri Ali Laricani Moskova'ya gitti ki Ali Laricani aynı zamanda Ali Hamaney'in de danışmanı. Şimdi Ali Laricani Moskova'ya giderek Putin'e İran'ın dini lideri Ali Hamaney'in mesajını iletti deniliyor. Ama mesajın içeriğine dair İran Devlet Televizyonu'nun herhangi bir haberi yok. Farklı ajansların da tabii bir bilgisi yok. Paylaştığı bir bilgi yok. Ancak bu tabii soru işaretlerine, yani merak uyandırdı. Ne gibi bir mesaj gönderdi diye. Ayrıca Abdullah Öcalan da bugün bir açıklama yaptı avukatlar aracılığıyla ve umut hakkından bahsetti. İlk kez Abdullah Öcalan umut hakkı ilkesine değindi. Şimdi avukatların yapmış olduğu açıklamanın umut hakkı ile ilgili bölümü şu şekilde, direkt açıklamayı aktarıyorum. Görüşmede Sayın Öcalan'ın hukuki durumu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin umut hakkı kararı bağlamında öncelikle ve önemli tartışma konularından biri olmuştur.
Bilindiği gibi Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi en son 15-17 Eylül tarihleri oturumundan sonra Türkiye'ye yeniden çağrı yapmış ve Umut Hakkı'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı ile uyumlu şekilde yasal çözüme kavuşturulmasını talep etmişti. Bu gelişme karşısında Abdullah Öcalan umut ilkesinin çok önemli ve esaslı olduğunu vurgulamıştır. Devamında doğrudan umut ilkesi devletin atması gereken bir adımdır. Bu bagajı kaldırması lazım. Bu binlerce insanı etkileyen bir meseledir. Nereden bakarsanız bakın bunun kaldırılması gerekir. Hukuk açısından bunun yapılması gerekir. Politikada, adalette bunu gerektiriyor diyerek hukukun gereğini öne çıkarmıştır diyor avukatlar yapmış olduğu açıklamada. Kısaca ve bir cümleyle özetleyecek olursak Abdullah Öcalan umut hakkı kapsamında beni serbest bırakın diyor. Benim serbest olmam gerekiyor diyor. Aslında Aslan Hukuk Bürosu'nun yapmış olduğu açıklamada. Gelişmeleri konuşmaya, olabildiğince aktarmaya, dilimiz döndükçe de yorumlamaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim ziline tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.